Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizci Bir Aşk kanalı çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz, güzeller güzel oyuncumuz olan çok sevilen Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir videonu sizlerle görüşmeye devam ediyor. Başarılı ve sevdiğimiz oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, en güzel karelerini ve en güzel paylaşımlarını sizlerle görüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerin yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.